Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'nden merhabalar sevgili silah severler ve avcı dostlar. Şimdi sizler için bugün iki tabanca inceleyeceğiz. Daha doğrusu iki tabancaya karşılaştıracağız. Özellikleri aynı, markaları aynı. Farklarını göstereceğim. Çok kısa bir video olacak. Bir arkadaşımız istemiş, onun üzerine çekiyorum. Bir de burada çektiğimiz silahlar olsun, arada attığım silahlar olsun, satıyor musun? Kaçak tabanca var mı diye soran arkadaşlar var. Biz bunlar bizler için doğru şeyler. Biz olabildiğince yasal ve doğru bir şey yapıyoruz ve hiçbir şekilde ruhsatı olmayan hiçbir silaha dokunmuyoruz. Şimdi ben başlayalım. Silahımızın ikisi de sarsılmaz. Şu şekilde. Sağ elimdeki Sarsilmaz Kılıç 2000 Light, sol elimdeki de Sarsilmaz Kılıç 2000 Mega. Şimdi bunların arasındaki farklara sorulmuş arkadaşlar. Onları göstereceğim. Biraz yaklaşalım abi. Şimdi ilk fark şu tetik korkulukları. Mega'nınki kare şeklinde, diğerininki yuvarlak. Şöyle görülüyor. İkisininki de çelik, üst kapak takımları da çelik, altları da çelik. İkinci özellikleri ise şu üzerlerindeki, şöyle göstereyim lanet olsun. Üzerindeki çizgi. Şunun üzerinde çizgi yok, üzeri düz. Bunun üzerinde de şöyle bir şeritli çizgi var. Yani Kılıç 2000 Light CZ75'in birebir aynısı gibi yapılmış. Diğer Mega'mız da aynı ama sadece üst kapak takımının yanları farklı. Oraları göstereceğim şimdi size. Şimdi şöyle göstereyim. Kapak takımının şu parmağımla gösterdiğim yerdeki kısmı biraz daha yakın alabiliriz burayı. Şu kısımları şöyle görüldüğü gibi biraz daha farklı. Bunun üst tarafı şöyle karesel bir şekilde geliyor. Bunun üst tarafı da yuvarlak geliyor. Şu arka taraf, orayı da şöyle göstereyim. Kılıç 2000 Light'ta daha yuvarlak iniyor arka taraf şöyle aşağıya doğru. Bunda da arka taraf daha keskin ve daha düz bir şekilde iniyor. Namlu boyları aynı. Her ikisi de hemen şöyle bir tanesini ölçerek göstereyim size. Dur, bunlar aynı tabancalar zaten. Şöyle her ikisinde namlu boyu 11 santim. Toplam boyu 21 santim. 20 santimmiş. Bu da 20 santim. Yükseklikleri 14,5 santim. Yine bu da 14,5 santim. Tabancalarımızın şu şekilde bakıldığı zaman hemen hemen aynı tabancalar. Sadece dediğimiz gibi üstteki çizgisi farklı. Şu yanlara dahil aynı. Korkulukları farklı ve şurasıyla arka kısımları farklı. Her iki tabancamızı hemen kısaca sizler için bir tartacağım. Fark var mı ona bakacağız. Evet. Şuraya alalım abi. 9.3. Evet. 903 gram.
Mega Kılıç 2000 Light'da 901 gram. Boş şarjörleri tartıyoruz. Şimdi Mega Kılıç 2000 Light'in şarjörü 17 artı 1 80 gram. Evet. Kılıç 2000 Mega'mızın şarjörü de 15'li. Onu da çekelim abi. O da 90 gram. Evet. Tabancalarımızın özellikleri, ölçüleri bunlar. Bu tabancalarımızla ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan Naşakar Avbayisi'ne saygılar, sevgiler.